Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda yine kendi pivot tablomuzu oluşturmakla ilgili bir çalışma yapacağız. Bir tablomuz var. İstediğimiz sütunları benzersiz olarak sütunlarda, istediğimiz sütunumuzda verimizdeki buradaki satırlar kısmına koyuyoruz. Bunu yaparken benzersiz fonksiyon, unique fonksiyondan yararlanıyoruz arkadaşlar. Yine satırayla da yatay halde olmasını sağlıyoruz. Tabi aradaki toplamları bulmak için de iki koşulu sağlayan verilerin toplam adetlerini bulmak için de arkadaşlar çok e topla SUMIFS'i kullanıyoruz. Bunda daha önceki örneklerimizde topla çarpımı sum product'ı kullanmıştık. Verilerimizi silerek birlikte tablomuzu oluşturalım. Geldik benzersiz markaları alıyoruz. F4 buraya ama aşağı doğru değil satıra gitmesini sağlıyoruz. Satıra fonksiyonuyla arkadaşlar. Burası tamamlandı. Benzersiz unique arkadaşlar yine alıyoruz. İllerimizi buraya tamam. F4 yaptık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Çok e topla. Bakın çok daha kolay çok e toplayla yapmak. Çünkü satırları, sütunları kolayca seçebileceğim. Neresi toplanacak? Adetler sabit, sağa çekilecek. Ölçüt aralığımız bir iller sabit. Ondan sonra ilimiz burada 3 kere sabit F4'e bastık ve devam ediyoruz. Markalarımız burada sabit ve markamız yukarıdan gelecek. 2 kere F4. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi toplamlarımızı da aldık tablomuzun arkadaşlar.